Gelê me yê hêja, gelê me yê Erdehanê, hûn bi xêr hatine, ser serê min, ser çavê min hatine. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu güzel coşkunuzdan dolayı, bu kararlı duruşunuzdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma, genel merkez yöneticilerimiz başta olmak üzere il ve ilçe örgütlerimize ayrı ayrı heyetim adına milletvekillerimle birlikte teşekkür ediyorum. Sevgili halkımız, sevgili Ardahanlılar, geçen hafta parlamentoda Ardahan Damal Federasyonu üyeleri ve başkanıyla birlikte partimizi, yani bizleri ziyaret ettiler. Şimdi biz iadeyi ziyaret yapıyoruz. Şimdi biz buradayız, sizin için geldik, sizi ziyarete geldik. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız sevgili halkımız.
Başkanım.
Bu iyi.
İki tane kamera.
Evet. Halkların Demokratik Partisi Edirne'den Hakkari'ye, Ardahan'dan Ege'ye, Karadeniz'e kadar, Serhat'tan Botan'a kadar, Türkiye'nin her yerinde umudu, cesareti, kararlılığı halkına veren ve aşılayan tek partidir, tek Türkiye Partisi'dir. Bunu da herkes böyle bilsin sevgili arkadaşlarım. Biz büyük bir mücadele veriyoruz. Biz bir demokrasi mücadelesi veriyoruz. Biz insan hakları, adalet, demokrasi mücadelesini verirken bu ülkeyi yönetenlerin Türkiye halklarını kutuplaştırdığını biliyoruz ve görüyoruz. İşte bunun için de Türkiye halklarına sevgiyi, hoşgörüyü, kardeşliği, umudu ve cesareti götürüyoruz. Bundan dolayı da hem kendimizle hem de halkımızla gurur duyuyoruz sevgili arkadaşlarım.
Evet, bu mücadeleyi yürütürken büyük zorluklar çektiğimizi biliyorsunuz. Bu mücadeleyi yürütürken, yani demokrasi mücadelesini yürütürken iktidarın baskısıyla, iktidarın bizi engellemesiyle, iktidarın şiddetiyle her yerde, her ortamda karşı karşıya kalıyoruz. Ve onların bizim bu tutumumuzdan büyük bir rahatsızlık duyduğunu biliyoruz. Çünkü onlar bu ülkeye aydınlığın gelmesini istemezler. Onlar bu ülkeye barışın gelmesini istemezler. Onlar Kürt düşmanlığı yaparak, demokrasi düşmanlığı yaparak, kadın düşmanlığı yaparak bu ülkeyi yönetiyorlar. Biz bunun farkındayız. İşte onların bu politikalarını boşa çıkardığımız için, savaş politikalarına karşı çıktığımız için, tecrit politikasına karşı çıktığımız için, hukuksuzluklarına karşı çıktığımız için, adaletsizliklerine karşı çıktığımız için her gün bizi hedef haline getirdiklerini biliyoruz. Ama asla yılmıyoruz, asla durmuyoruz, asla biat etmiyoruz, asla diz çökmüyoruz. Bunu da böyle bilsinler diyoruz. Sevgili arkadaşlarım, iktidarı rahatsız ettiğimizin farkındayız. İşte bütün bu saydıklarımdan dolayı bize saldırdıklarını da biliyoruz. Çünkü onların amacı HDP'yi kriminalize etmek, HDP'yi siyaset arenasının dışına itmek, HDP'yi çalışmaktan yoksun bırakmak. Ama gittiğimiz her yerde görüyoruz ki halkımız kararlı, halkımız cesaretli ve halkımız her yerde teveccühünü ortaya koyuyor, samimiyetini ortaya koyuyor ve kararlı duruşunu ortaya koyuyor. Bundan dolayı bütün halkımıza bize gösterdikleri ilgi için sonsuz teşekkür etmeyi bir borç biliyorum sevgili arkadaşlarım. Bizden o kadar çok korkuyorlar ki kumpas davalarını önümüze çıkarmaktan geri durmuyorlar. Kapatma davası bir kumpas davasıdır ve bizden korktukları için, bizim siyasetimizden korktukları için HDP kapatma davasını açtılar. Kobani kumpas davasıdır. Türkiye'de bir dönem siyaset yapan ve Türkiye'nin siyasetini belirleyen önemli aktivistleri şu an o davada yargılıyorlar. Ve bu da AKP ve MHP koalisyonunun HDP'den ve HDP'nin geleneğinden ne kadar çok korktuklarının bir göstergesidir. Bunun yanında fezlekeler, gözaltılar, her gün bir il ve ilçe yönetimimize saldırı düzenleyerek gözaltı furyasını yapmalarının sebebi elbette ki HDP'den korkmaları ve çekinmeleridir. Bir taraf daha da var sevgili arkadaşlarım. Bizden korkan ama aynı zamanda bize saldırıyı hiçbir zaman gündeminden çıkarmayan bir altılı masanın kadın bir başkanı var. O altılı masanın içerisinde bulunan o kadın başkan her gün, her gün HDP'ye ve Kürtlere hakaret etmeyi kendisine bir görev edinmiş. Kürt belki gün yüzü görür diye nefret tohumları saçmaktan geri durmayan bir kadın başkan var. Ve bu altılı masadaki kadın başkanın son grup toplantısında yapmış olduğu açıklamalar bir kez daha Kürt düşmanlığını ortaya koyduğunu bizlere açık açık göstermiştir. Kürtler anasını görmesin diye gelen ağaları oldu, giden paşaları oldu. Biz bunu biliyoruz. Ve bize kumpanya kuruyor diye de iftira attılar. Oysa HDP'liler kumpanya bilmezler. HDP'lilerin kumpanya bilmediğini cezaevlerinin HDP'lilerle dolu olduğunu göstererek ona ispat ederiz. Ancak onlar kumpanyanın ne demek olduğunu Susurluk'tan bilirler. Onlar kumpanyanın ne demek olduğunu 28 Şubat'tan bilirler. Buradan ona vereceğimiz cevap şimdilik bununla sınırlı kalsın. Ve Kürt düşmanlığı yapanlar, Kürt düşmanlığı yaparak her gün birbiriyle yarışanlar şunu iyi bilsin ki kaybedecekler, kaybedecekler, kaybedecekler.
HDP bu ülkede çözüm gücüdür. HDP bu ülkede çözüm gücü olmakla birlikte Türkiye'nin bütün sorunlarını çözmeye aday bir partidir. O yüzden Türkiye halkları bu iki bloğa da ne mahkumdur ne de mecburdur sevgili arkadaşlarım. Önümüzde başka seçenekler var. Türkiye halklarının, Türkiye toplumunun önünde önemli bir seçenek olan Emek ve Özgürlük İttifakı dediğimiz ve seçimlere kadar daha da büyüyecek olan, daha da gelişecek olan, Türkiye halklarına umut olan, Türkiye halklarının derdine çözüm olacak olan yeni bir ittifaktır. Yani bu üçüncü yoldur sevgili arkadaşlarım. Üçüncü yolda birleşmenin, buluşmanın yolu da halkımızla birlikte olmaktan geçer. İşte biz bunun için buradayız. Ve bu vesileyle Ardahan halkımıza seçimlere yaklaşırken büyük görevlerin, büyük sorumlulukların düştüğünü de özellikle belirtmek isterim. Bu seçim tarihi bir seçim olacak. Bu seçim aynı zamanda kimin kazanıp kimin kaybedeceği bir seçimden ziyade Türkiye'nin geleceğini belirleyecek olan, Türkiye halklarının geleceğini belirleyecek olan, kadınların, gençlerin geleceğini belirleyecek olan önemli bir seçim olacaktır. Ve bu seçimlere kadar HDP'ye her türlü saldırıyı yapmaya devam edecekler ama karşılarında yıkılmayan, dimdik duran bir HDP görecekler. Buradan size söz veriyoruz. Buradan halkımıza söz veriyoruz. Asla pes etmeyeceğiz. Asla biat etmeyeceğiz. Asla önlerinde diz çökmeyeceğiz. Ve kararlı duruşumuzdan taviz vermeyeceğiz. Cezaevlerindeki arkadaşlarımızın, milletvekillerimizin, belediye eş başkanlarımızın, bütün yönetici arkadaşlarımızın da bu mücadelede büyük bir payı olacak. Bunu biliyoruz ama onlara da söz veriyoruz. Bu seçimler sizin de cezaevlerinden çıkacağınız, özgürlüğünüze kavuşacağınız bir seçim sonucu olacaktır. Bunu da buraya yazıyoruz.
Çünkü cezaevinde olan her bir arkadaşımızın haksız ve hukuksuz bir şekilde tutuklandığını biliyoruz. Siyasi rehineler olduğunu biliyoruz. Belediye eş başkanlarımızın yerine atanan kayyumları halkımız yerel seçimlerde elinin tersiyle Ankara'ya gönderecek. Bundan da hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Çok fazla uzatmayacağım sevgili arkadaşlarım. Bir esnaf gezisi yapacağım birazdan. Esnafımıza bir selam vermek istiyorum. Ondan sonra da Ardahan'dan ayrılacağız. Yarın Erzurum'da, Karayazı'da böylesi bir halk buluşmasıyla halkımızla birlikte olacağız. Seçimlere kadar durmayacağız. Gece gündüz çalışacağız. Evet, sizler de sevgili halkımız gece gündüz çalmadık kapı, dokunmadık yürek, sıkmadık el asla bırakmayın. Çünkü biz biliyoruz ki hava HDP'den yana esiyor. Biz biliyoruz ki hava bizden yana, atmosfer bizden yana. Büyük başaracağız, büyük kazanacağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve geldiğiniz için bir kez daha teşekkür ediyorum. An serkeftin, an serkeftin. Jin jiyan azadi diyorum. Sağ olun, var olun.